Merhaba, iyi günler. Ben Ahmet Uğurlu. Konya Karapınar ilçesinde hem Tümosan traktörlerin bayiliği ve diğer tarım makinelerinin bayiliği, aynı zamanda da tarım hayvancılık işine uğraşmaktayım. Şu anki faaliyetlerimiz içinde bulunduğumuz alan 500 baş mallık et ve süt işletmemiz, çiftlik işletmemiz. Burada günlük ortalama 4 ton süt üretimi var. Aynı zamanda kendi erkek hayvanlarımızı da besi olarak değerlendirerekten hem et üretimi de gerçekleştirmekteyiz. Bu bizim çiftlikte, hayvancılık işletmelerinde ve tarım işletmelerinde kullandığımız araç, gereçler hem traktör bazında olsun hem tarım makinesi bazında olsun tamamen %99'luk bir yerlilik oranına sahiptir.
Peki tarımda hangi neler ekip biçiyorsunuz tarım tarafında?
Tarım tarafında pancar, mısır, yonca üretimi, buğday, bunun yanı sıra işte sezonluk bazı ürünler oluyor, ayçiçeği gibi.
Evet.
O şekilde ürünleri ekiyoruz. Diğer yemlik bitkiler, onların da üretimini gerçekleştiriyoruz. Kendimizde hayvancılık olduğu için onların üretimini de gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Yaklaşık 3500 dekarlık bir arazide çalışma yapıyoruz.
Sürdürüyorsunuz.
Çalışmalarımız sürüyor.
Peki bu işletmenizin tamamında traktör ve farklı ekipmanlar kullanıyorsunuz.
Evet.
Bunlardan burada 4 tane Tümosan'a ait traktör var.
Evet.
Bunlardan ilkiyle bize hani bu traktörle dönüp başlayacaksak hani bu traktörle hangi işleri yapıyorsunuz?
Evet.
Traktörün size sağladığı faydalar nelerdir?
Şimdi bu bizim 95 beygir traktörümüz, çiftliğin emektarlarından diye söyleyeyim. Bu traktörümüzde bir yükleme kepçesi mevcut. Bu traktörle biz yaptığımız balyaları yem karma makinesine aktarırken kullanıyoruz. Aynı zamanda rulo, paketli, silaj, kaba yemleri istiflerken, yem karma makinesine aktarırken bu traktörü kullanıyoruz. Yani bu traktörden bizim bu çiftlikte kullandığımız 3 tane, 2 adet daha ekstra yükleme ataşmanlı traktörümüz mevcut çiftliğimizde. Bunlar bize çok faydası var. Yani faydası şöyle, niye diğer telehandır gibi şeyler kullanmıyorsunuz da bu tür traktör kepçesi kullanıyorsunuz diye çiftçilerimizin aklına gelebilir. Bu traktör, bizim kullandığımız traktörler Tümosan. Hem aynı zamanda hem satıcısıyım hem de yıllardan beri yaklaşık 96 yılından beri de Tümosan kullanıcısıyız. Yani Tümosan'ın bize şu tür avantajları oluyor. Tümosan'ımız yerli ve milli bir traktör olduğu için işte illaki tozda, çamurda, zor şartlarda çalışıyor bu traktörler. Bu traktörlerin kırılma, arıza yapma durumunda servis ve yedek parça sıkıntısı kesinlikle yaşamıyoruz. Yani çiftlik işlerinde de bu çok önemli.
Evet.
Çünkü hayvancılık yapanlar bilirler.
Yani hayvan beklemez, canlı hayvan.
Evet.
İşler anında olması gerekiyor. Yani biz o yüzden dolayı Tümosan'ın benim hem tarım işletmelerimde hem hayvancılık işletmemde bütün traktörlerim Tümosan.
Tümosan'ın. Peki ön yükleyicide de Alparslan'ı kullanmışsınız. Bunu neden tercih ettiniz?
Evet. Alparslan'ı tercih etmemin sebebi de yine aynı sebeplerden dolayı Konya firması. Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben. Bugün evimize beyaz eşya bile alırken servis, yedek parça konusu çok önemli. Yani bu da Konya firması olduğu için herhangi bir arıza, kırılma durumunda hemen müdahalede bulunulsun istiyoruz. O yüzden dolayı da Konyalı bir firmayı tercih ediyoruz yükleme.
İkinci traktörümüze geçelim isterseniz.
Bu traktörümüz 65-80 modeli. 3 piston 65 beygir bir traktör. Bu traktör ne de biz kaba yem imalatında, işte biçim, yonca biçiminde, balya yapımında, bu traktör ilaçlamada bu tarz traktör kullanıyoruz. Bunun bir eşi daha var. Bir ikinci traktörümüz de var bu şekilde. O traktörümüzde yine tarımsal işletmemizde ikisini beraber kullanıyoruz.
Arkada da Kayan Ertuğrul'un bir makinesi var.
Bu makinemizde 320 Kayhan Ertuğrul sıkmalı yonca biçim makinesi. Bunu da hem aynı zamanda yine bayiliğini yapıyorum. Kayhan Ertuğrul'un da Türkiye'nin en eski bayilerinden birisiyim. Bu alette yonca ve kaba yem, diğer kaba yem ürünleri biçiyoruz. Bu alet biçme işlemini bu aletle yapıyoruz.
Nasıl, faydalı mıdır bu alet hani biçme işleminde?
Tabii ki bu sıkma aparatlı olduğu için bu makinenin yoncanın bekleme süresini kısaltıyor. Biçtikten 2 gün sonra, 3 gün sonra balya işlemini yapabiliyoruz. Ama diğer türlü bu sıkma aparatı olmasa bir hafta 10 günü buluyor balyalama işlemi. Hem de makine tabii.
Balyalama işleminde size kolaylık sağlıyor. Traktörle montajı da gayet kolay herhalde.
Evet, gayet kolay kullanım şey. Güzel yani. Aynı zamanda
Üçüncü traktörümüze de geçelim burada.
bu da 95 beygir traktörümüz. Bu 80-95'te tarla işlerinde kullandığımız bir traktör. İşte sürüm, alabora işlemlerinde kullandığımız bir traktör. Bu da 95 beygir.
Evet.
Bu da 105 modelimiz. Bunda da aynı şekilde ataşma var. Yani şimdi çiftliğimizin biraz kapasitesi fazla olduğu için tek şey yetişmiyor. Bir de hariçten diğer faaliyet alanlarımızda da kullanıyoruz. Kaba yem paketleme tesisimiz var. Bir üçüncü traktörümüz de var. O burada değil şu anda. 3 tane ataşmanlı traktör kullanıyoruz.
Peki Tümosan'ın mekanik traktörü olması size ne gibi faydalar sağlıyor?
Ya az önceki bahsetmek istediğim olay oydu. Şimdi eve beyaz eşya bile alırken servis, yedek parça noktasında Çok önemli. Tümosan'ın mekanik olduğu kısma geliyorum. Tümosan'da mekanik bir traktör olduğu için servis ve yedek parça bulunabilirliği daha kolay, servislik işi daha kolay. Mekanik traktör olmasından ötürü. O yüzden dolayı ben zaten yıllardır Tümosan kullanıyoruz. Bütün çiftçilerimize de Tümosan tavsiye ediyorum gönül rahatlığına. Onlara da örnek olarak zaten hep kullandığımızı gösteriyoruz. Yani Tümosan gerçekten bu ülkemiz için bir şans. Yani nasıl bir şans? Bugün mesela ithal traktörler de var Türkiye piyasasında kullanılan. Duyuyoruz, görüyoruz komşulardan, müşterilerden. Bazen ithal traktörün bir parçası kırılıyor. Bu illaki tozda, çamurda yıpranacak, kullanılıyor. Bir parça için bir ay 40 gün serviste bekleyen traktörler var.
Evet.
Yani bu da iş güç zamanı. Zaten çiftçilik sezonluk bir iş. Yani traktörün bırak 30 gün 40 gün parça beklemesini, bir haftalık beklemeye hiç kimsenin tahammülü olmaz.
Evet.
Ama Tümosan'da böyle bir olayla kesinlikle karşılaşmazsınız.
Karşılan.
En büyük arızasını bir günde yapar, çatar elinize verirler.
Evet.
Bu da yani çok çiftçinin için bulunmaz veli nimet.
Evet. Şimdi traktör kullanıyorsunuz. Traktörün haricinde ekipmanlar var arkada.
Evet.
Bir de arka tarafta şey var.
Tabii.
Onu da evet.
O da vidanjörümüz. Hayvanların sıvı gübrelerini bundan tarlaya taşıma işlemini yapıyoruz. Aynı zamanda bir de bu 10 tonluk bir de 25 tonluk tır dorsemiz var. İkisi birlikte bu yakın çevredeki tarlalara hayvan gübresini saçıyor.
Evet.
Uzaktaki tarlalarımıza da tır dorsesi yardımıyla gönderiyoruz. Organik tarım yapmaya çalışıyoruz. Hayvanların gübrelerini de o şekilde tarlada kullanarak değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Son olarak var mı çiftçilere vermek istediğiniz bir mesaj?
Valla çiftçilere vermek istediğim mesaj, yani şöyle söyleyeyim, biz işte tarımın her türlüsünü yapıyoruz. Ağır olarak da yapıyoruz. Ciddi bir pancar yetiştiriciliği yapıyoruz. Mısır yetiştiriciliği yapıyoruz. Hayvancılık bazında da yapıyoruz. Yani tercih ettikleri ekipmanları tercih ederken servis ve yedek parça olayına çok dikkat etsinler. Çünkü çiftçilik sezonluk iş, sezonda iş güç, anlık olması gereken işler var. İşte toprağın tavuk açmadan tarlanın sürülmesi gibi, ekilmesi gibi. Yani şimdi servis ve yedek parçası elinin altında olmayan, hasbelkader bir büyük arızada 40 gün, 50 gün servis bekleyecek malzemeler. Bu sadece traktör anlamında demiyorum. Bütün yani hem tarım makinesi, yani bir eve beyaz eşya bile alsam bu böyledir yani. Ha, bu yerli firmalarımızı destekleyin. Bu yerli firmalarımızın büyümesi, kalkınması gelecek açısından, bizi dışarı bağımlı olmak açısından, bizi dışarı bağımlılıktan kurtaracak bu firmalar. Firmalarımıza Allah güç kuvvet versin. Bunun yanı sıra firmalarımız da yerli firmalarımız, özellikle Tümosan, Lokomotif yerli firmalarının Ülkenin ağır sanayi hamlesinin öncüsü Tümosan biliyorsunuz. Rahmetli Erbakan Hoca'nın kurduğu. Gerekli çiftçimize gerekli ürünleri sunaraktan, kendi Ar-Ge'ye önem vererekten çiftçimizin dışa bağımlılığı kurtaracak şekilde ürünler yaparaktan çiftçimize ve Türk milletine büyük bir firması olma yolunda emin adımlarla ilerlemesini istiyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.